Of, bir daha of, az daha dayan. Son bir sözüm var, yine de kalacağından emin değilim. Ne olur bana bunları gerçek olmadığını söyle. Şimdi bana öyle bir şey ki söyle durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Şimdi bana öyle bir şey söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Oo, beni aşka inandır. Oo, beni aşka inandır. Of, yine of, bir de of, az daha dayan. Son bir canım kaldı, sana veremem bunu anla. Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır.